Evet. Şu anda Taito bölgesinin sınırındayız. Karşımızda Tokyo Skytree var. Birazdan ilerideki bir köprü aracılığıyla Taito'dan Sumida bölgesine geçeceğiz. Yani kule tarafına. Kulede şehri seyretmeyi planlıyorum. Bazen hava kapalı olunca iptal edebiliyorlar biletleri ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu an yağmur kesildi. Önümüzdeki Sumida Nehri. Birazdan aşağı ineceğim. İnanılmaz güzel ya. Gerçekten çok güzel. Bu köprüden de geçebiliriz ama River Walk diye bir köprü varmış. Sanırım yayalar için yapılmış sadece. İnce bir köprü. Galiba ondan geçeceğiz. Turist bilgi merkezindeki kadın orayı kullan, orası daha keyifli dedi. Ben de oradan gideceğim. Pa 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 pa. Uçuyoruz. Boom. Sumida Nehri. Sumidagawa. Böyle söyleniyor. Heh, bizim geçeceğimiz yer göründü. Şurada beyaz bir köprü var ileride. Oradan geçeceğiz. Bir tane tekne geliyor beyaz altında. Onunla da şehir turu yapılıyormuş sanırım. Suda balık yok galiba. Rengi de koyu. Buradaki nehirler hep koyu renkte. Yeşil, sarı. Hep koyu renkte oluyorlar. Bakalım. Aa, mekan belli oldu. Foto mekanı. E, burası su altında kalmıyor mu derken biraz ıslaklık var. Galiba su yükselince buralar taşıyor. Foto çektirmek için burası güzel bir yere benziyor. Hadi bakalım. Deneyelim. O zaman video biter.